Afyonkarahisar'ın ilçelerine olan ziyaretlerimiz devam ediyor. Bugünkü durağımız gurbetçilerin yer aldığı Emirdağ ilçesi. Emirdağ'a gelen gurbetçilere bu ilçenin sorunlarını soracağız. Bakalım vatandaşların talepleri ne olacak?
Emirdağ'da sorunlar, inşaat firmaları çevresi pislikten geçinmiyor. Çünkü çöplerini çevreye atıyorlar. Bunlara bence var ya belediye, kaymakam dikkat etmesi lazım. Herhangi inşaat yapılan binayı bakın, çevresi o inşaatın pisliğinden geçilmiyor ana. Bana buna gerçekten çok ben rahatsız oluyorum ana. Batı'da böyle bir şey var. Atıklar böyle geri dönüşüm şeyi var orada, misal depoları var. Gö- götürüyorsun demirleri, tahtaları, plastikleri ayrı ayrı şey diyorsun. Emirdağ bu çöpler nereye atıyor ana? Nerede dönüştürülüyor ana? Gerçekten ana büyük bir sıkıntı ana. Avrupa onu başarmış ama biz nereye atıyoruz anı? Yol kenarları böyle inşaat atıklarıyla dolu, pisliklerle dolu anı. Gerçekten bunları bir dönüştürmesi lazım. Belediye başkanımız iyi çalışıyor. Tamam güzel havuz yaptırıyor, bunu yaptırıyor ama bence öncelikle o önemli anı. O geliştirme merkezi açılması lazım. Bu trafik kurallarında falan böyle misal biz orada çok duyarlıyız hani böyle küçük bir şeyden bir büyük bir ceza yiyoruz. Ondan sonra burada yayalara geçit yok, ambulanslara yol verilmiyor. Millet bir hale geldi şu an birbirlerine kavga ediyorlar anı. Bence var ya ehliyet verilirken hak edilirse, verilirse herkes duyarlı olur. Herkes saygılı olur ona buna ama olmadığı için var ya millet bütün trafik kuralları kendine kendine göre şey diyor hani bu o, bu doğru değil hani.
Ya Türkiye'de şimdi hani pahalılık var diyorlar. Pahalılığı insanlar yaratmış. Burada yerliler pahalı yaratıyor pahalılık. Emirdağ'a geliyorum pahalı. Diyelim ki Afyon'a gidiyorsun ucuz, Bolvadin'e gidiyorsun ucuz. Ama Emirdağ'a geliyorsun pahalı. Hiç bu olmayacak bir iş. Bu Emirdağ'ın yani yerlisi diyelim Avrupalı'yı cebine gözünü dikmiş bir kere. Böyle. Böyle bir durum var yani ben burada iki aydır buradayım ama gördüğüm benim bu. Yani maalesef Emirdağ böyle, Türkiye demeyelim Emirdağ. Geziyorum ben bütün vilayetleri, gazaları geziyorum. Çok durmuyorum. Her yeri geziyorum. Ama geldiğimde Emirdağ'a değişik. Başka yer bir değişik. Yani durum böyle ha.
Sorunlar kalmadı ki. Emirdağ iyi bir yer. Yok canım, ne sorun olacak? Ne güzel bak. Milletin hayatından memnun. Kardeşim bu da benim. Terziyiz ikimiz.
Avrupa yaşıyor. Bizde ne var ki? Adam lokantaya giremiyor yemek yemeye. Ama Avrupa'da öyle mi? Adam girdi mi her tarafı duman ediyor. Bizde yaşantı yok. Ha kendiniz görünüyor işte, görünüyor. Ekmek yok, aş yok burası. Bir an yarın iki ay sonra bir şey kalmaz.
Hangi kanal bu amca?
Onuncu ayda bir şey kalmaz. İyice millet birbirini yer. Hayat zor burada ya, kolay değil. Ha kendiniz görüyorsunuz yani durum bak. Sağlık. Allah hayırlısını versin. Yapacak, yapacak bir şey yok. Elimizden bir şey gelmiyor.
Emirdağ'ın sorunları nelerdir? Emirdağ'da bin dokuz yüz doksan beş doksan altı yılında on iki tane cami vardı. Şimdi cami otuzun üzerine çıkmış. Buna bir çözüm bulunmalı. O kadar cami fazla yapılıyor ama cemaati yok. Bir de devlet mecburen imam atamak zorunda. Buna bir çözüm getirmesini istiyorum. Benim kanaatimce buraya camiye yatırılacak para daha önemli yerlere yatırılmalı. Örneğin su getirilmeli. Örneğin evlenemeyen gençler evlenmeli. Ben camiye karşı olduğum için söylemiyorum. Sadece gereğinden fazla. Bunu sadece bir öneri yapılabilir. Yasak değil de öneri getirebilir. Benim gördüğüm Emirdağ'da bu. Avrupa'yla yapılan misal örneğin Emirdağ'da Atıyorum bir su çekilmiş. Burada bir plan yok yani. Misal dün komşumuz kepçe getirdi. Kepçeyle kazdı. Boruyla alakası olmayan yerler kazıldı. Hem bu maddi kayıp hem komşumun şeyine zarar verildi. Bunun bir plan haline getirmesi lazım. Sular nereden geçiyor? Nereden geçmesi gerekiyor? Bir plan halinde. Belediyeden bir görevli geldiği zaman su bu noktada, burayı kazın demesi lazım. Misal o yok. Başka gördüğüm Emirdağ aslında fazla bir yatırım da yapılmıyor. Geldiğimiz zaman hep aynı yerler, hep aynı dükkanlar, elbise dışında bir şey yok. Daha çok çeşitlerin olması lazım bence. Daha fazla şeyler, daha çok çeşit, ne bileyim iş alanları olabilir, başka şeyler olabilir. Bir de belediyenin yapması gereken yerler var. Misal evimizin önünde belediyeye ait olan bölgelerin taşını insanlar kendileri döşettiriyor. Misal bir, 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 bir takım insanlar beton döktürüyor. Bir takım insanlar orayı çevirmiş, kendine ağaç bölgesi yapmış. Bahçe gibi yapmış. Bu şekilde bunlar yanlış. Belediyenin bu şeyleri güzelce yapması lazım. Bir de yaya geçitlerinde, yayaların keş, insanların geçtiği bölge, bölgelerde ağaç dikilmemesi lazım. Misal insan çocuğuyla geliyor kadın, ağacın kenarından dolaşmak zorunda veya bir sakat arabası geldiği zaman rahatlıkla geçemiyor. Bir de dümdüz olması lazım. Kaldırımlar dümdüz olması lazım. Birisi yarım metre yukarıda, birisi yarım metre aşağıda basamaklar konulmuş. Bunların olmaması lazım. Hepsi aynı ayarda, hepsi aynı düzlükte. Bir de kaldırımların boyları da aynı olmak zorunda. Yani atıyorum birisi üç metre, birisi yarım metre, birisi yarım metreden daha aşağı kırk santim kaldırım var. Bunların düzenlenmesi lazım. Daha çok şeyler var ama fazla uzatmaya gerek yok bence.
Oo, Emirdağ'ın sorunu çok. Park sorunu var bir kere. Arabaya park bulamıyoruz. Pazar yerimiz de çok dar. Ekonomik sıkıntı var burada. Orada da var da bura kadar değil tabii. Hayat pahalı burada.
Emirdağ'ın sorunları. Vallahi çevre sorunu, TOKİ'de kalıyor su sorunu. Ben gurbetçiyim. elli yedi senedir Avrupa Belçika'da yaşıyoruz. Şu anda izindeyiz. Gurbetçiler izinde olur. Vallahi çevre düzenlemesi, bunu Cumhurbaşkanı'na da yazdık. Yollar yapıldı, yol kenarları yapılmadı. Taşlar düşüyor. Su, genelde suyumuz yok. TOKİ'nin üç aydır suyu yok. Cumhurbaşkanı'na dilekçe yolladık. Cevabı geldi. Yol, su yap, su dedi. Size yakın bir bölümden Emirdağ TOKİ'nin üst bölümünden sondaj kuruldu. Belediye başkanı benden özür diliyor. Diyor ki işte Döndü abla, size verdiğimiz sıkıntılardan dolayı çok özür dileriz. En kısa sürede TOKİ'ye yeni suya kavuşturacağız. Tanzikli su. Projemiz bu diyor. Ama inandırıcı ama inandırıcı değil. Ben oy verdiğim kişi benim suyumu kesiyor. Çok üzülüyorum yani. Biz Cumhurbaşkanımıza yirmi beş yıldır Avrupa'da da burada da oyumuzu veriyoruz. Ben AK Partiliyim. Hem de yalanı da yok bilseydi. AK Parti bizleri de düşünmesi lazım. Partiler bizleri de düşünmesi lazım. Ayrımcılık gözetmesin. Burada Emirdağ'da genelde Avrupa'dan gelen vatandaşlarımızın hepsine ön yargı. Bunu biz istemiyoruz. Çifte standart ve mağduriyet. Bize bunlar çok oynanıyor. Şuradan, pazardan her şey tıklım tıklım. Biz geldiğimizde üç yüz elli liralık bir koyun yoğurdu yedi yüz liraya çıktı beş litre. Ha bunu anlatan var mı? Pazarlar, Şeyler, marketler, yüz bir, bin. Bunlardan şikayetçiyiz. Hiç şey, maliye hiçbir kontrol göndermiyor. Bu pahalılık. Gidiyorum size üç yüz, üç bin lirayla iki bin lirayla çıkarım diyor misal marketten. Her gün güncel fiyat değiştiriyorlar. Bu olur mu? Olmayacak bir şey.
Emirdağ'ın sorunu dar geliyor bize artık. <laughs> Emirdağ'ın sorunu yok Allah'a şükür. İyiyiz. Hiçbir yerde tam değildir de. Yani şu an Emirdağ güzel yer yani. Avrupa bizim çöplüğümüz yani. Ben Avrupa'da on yıl kaldım da. Yani Avrupa ile bizi kıyas edemezler. Yani Avrupa dediğiniz yer mesela diyelim Belçika'da kaldım ben on yıl. Yani Belçika ile Türkiye'yi kıyas etmek imkansız. Yani bizim Emirdağ'ımız bile Belçika gibi diyelim yani. Ha bizim halkımız Avrupa'yı gözünde büyütüp burayı küçültmeye çalışan çok insanımız var ama oraya esirlik gibi bir şey yani. Ben bıraktım, on yıl oldu bırakalı. Allah'a şükür iyi ki de bıraktım, mutluyum yani.
Zabıtalar çok kötü. İnsan sıkıyor. Biz de Türk vatandaşıyız ama çalıştırmıyorlar biz. Bu böyle olur mu? İnsan ayrımı da oluyor. Buranın Emirdağ'ın zabıtası çok sıkı. İnan ki yani böyle. Bu biz böyle olmasını istemiyoruz yani. Biz de insanız kardeşim ya. Kendi insanını çalıştırıyor, bizi çalıştırmıyor. Koşturuyorlar yani. Buradan Cumhurbaşkanıma, Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bize yardımcı olun.
Emirdağ'ın sorunları pahalılık. Yedinci ay geldi mi iki ise beş yapıyorlar. Ben de Eskişehir'de yaşıyorum ama buraya geldim şaşırdım. Eskişehir buradan çok ucuz, çok uygun. Niye böyle yapıyorlar gurbetçilere? Yazlık mı değil bu gurbetçilere yazlık? Oradan ne zorluklarla çalışıyorlar, ne zorluklarla buraya memleketlerine geliyorlar. Değil mi? Bir kilo kayısı yüz lira. Beş kilo meyve alırsan beş yüz lira. Hani gerisi ne yapsın? Gerisi ihtiyaç ne olacak? Kalabalık olan ne yapsın? Allah herkese sabır versin kuzum. Pahalılık almış başını gidiyor.
Sokaklar temizlensin, çöpler alınsın. Evimizin önü bütün çöp dolu. Yani İncili Mahallesi. Park sorunu. Arabalardan geliyorlar, park edecek yer yok. İnsanların yürüdüğü yere park ediyorlar. O da var ya iyi bir şey değil. Avrupa ile fark var ya çok. Avrupa var ya tertemiz. Ama bura var ya çok pis. Gerçekten sokaklar temizlenmiyor, süpürülmüyor. Ondan sonra var ya eline geçene atıyorlar.
Ben Belçikalıyım, gurbetçiyim. Emirdağ'ın Piribeyli köyündenim. Emirdağ'ında bir park istiyorum. Emirdağ demek Belçika demek. Belçika'nın bir mahallesi demek. Çünkü buraya gelenler Avrupalılar park bulamıyorlar. Sorun oluyor. Parkta Emirdağ Belediyesi'ne rica ediyorum. Bir kenara güzel bir pa- paralı park yapsınlar. Önemli değil yani. Emirdağ istiyor ki ne? Daha çok iyi şeyler oluşsun. Daha şey millet mağdur olmasın yani. Abi Avrupa ile farklarımız şimdi çok farklılık var yani. Orası gelişmiş bir ülke. Orayla Emirdağ'ını şey yapamam yani, kıyaslayamam. Ama Emirdağ'ımız da bizim canımız. Ne kadar olursa olsun Emirdağ bize <laughs> bal çeker.
Emirdağ'ın en büyük sorunu şu an trafik. Park yeri bulamıyoruz. Belediye başkanımız canla başla çalışmasına rağmen yani bazı toplumsal Sorunlar var. Mesela uzun çarşıdaki bu şey bizi yakıyor. Şöyle çekin gösterin isterseniz. Ya insanlar neredeyse üst üste gidiyor. Araçlar üst üste gidiyor. Kaldırımlarda yeterince yer bulamıyoruz. Yani onun dışında bir de esnaf sorunlarımız var tabii ki. Esnaflarımız pek Emirdağ'da para harcamayı sevmiyorlar ama Emirdağ'a gelen paralar da çok istiyorlar. Biz fiyat listelerimizi masaya yazıyoruz. Gayet de uygun olduğunu düşünüyoruz. Zam da yapmıyoruz. Geçen seneyle aynı fiyatlarımız.
Ya biz gurbetçiyiz. Emirdağ'da gurbetçiler geldiği zaman park sorunu oluyor, kalabalık oluyor. Yani satıcıların Emirdağlılara yaptığı fahiş fiyatlarından şikayetçiyiz yani. Gurbetçi olduğumuz için biz onlara farkındayız. Bir de park sorunu var. Yani kalabalık zamanda gelindiği için park sorunu var. Ona biraz. Ya Avrupa'ya çok fark yok. Türkiye çok gelişmiş. Vatanımız cennet gibi. Yani fark olarak ben pek bir şey görmüyorum. Ya farkı şu, yani fiyat, sabit fiyat olmaması farkı var. Yani o Hollanda'da kalıyoruz biz. Hollanda'da bir şeylerin fiyatları neyse odur. Turist gelse de aynıdır, gelmese de aynıdır. Ama burada turistler geldiği zaman her şeyin farklı bir derecede yükselişi var. Yani biz bunun farkındayız ve kendimizi enayi gibi hissediyoruz. Yani biz orada sokakta süpürmüyoruz. Bir de bir aylığına tatile geliyoruz. Diyorlar ki sizin euronuz değerleniyor. Bizim euro bir ayına değerleniyor ama biz on bir ay orada yaşıyoruz. Her şeyi ora fiyatına ödüyoruz. Hani bu haksız olarak, haksızlık olarak görüyorum ben. Yani bunu vatanımızı severek geliyoruz, memleketimizi, insanlarımız para kazansın diye düşünüyoruz ama onun biraz onun sıkıntılarını görüyorum ben. Onun dışında çok güzel yani memleketim cennet gibi.
A'dan Z'ye sorun. Park sorunu, A bu sorun. Yolda yürüyemiyoruz. Yazın gününe çimento çıkarıyor yaya yoluna. Trafik keşmekeş. Pazar yerinde denetim yok. Fiyatlar yüksek. Kimin ne yaptığı belirsiz. Aynı yerden aldığı domatesi biri elliye veriyor, biri otuza veriyor. Sorunları bunlar işte. Devletin denetlemesini istiyorum. Hak edene gerekli cezanın verilmesini istiyorum. Avrupa'dan çok farklıyız. Avrupa bizi, bizi Avrupa'yla kıyaslamayın. Avrupa kendini bizimle kıyaslasın. Bizdeki olanlar Avrupa'da yok ki. Ben üç kilo domates alayım, Avrupa'da bir, bir tane domates alıyor. Avrupa'nın neyi var? Dört tane firması var. Kapandığı zaman işi bitti. Her şey bizde. Hayat bizde, su bizde, güneş bizde, yaşam bizde, sevgi bizde, dostluk bizde. Neyi var Avrupa'nın? Bellemişiz beynimizi, kilitlemişiz oraya. Avrupa, Avrupa, Avrupa. Bugün işe gitmediğin zaman açsın. Ama bugün geldin mi komşun seni doyuruyor, bir ekmek veriyor. Orada seni tuvalete koymazlar. Ne Avrupa'sı ne? Avrupa biziz, biz, biz. Medeniyet ülkesi biziz. Ama birileri bizi oraya yönlendiriyor. Avrupa, Avrupa, Avrupa. Anladın mı? Bizi Avrupa. Ne Avrupa ya? Ha, koronada biri birinin ilacını çaldılar denizlerde ya. Gemilerini çaldılar ya. Biz de dünyaya ilaç verdik. Avrupa ne? Avrupa'ya bak. Şöyle arabayla alışveriş eden bir tane göremezsin. Sabahına bir parça kuasan, poğaça, bükme, yallah akşamına iki parça ekmek içine bir domuz eti.
Yanında bir kahve, üç öğün yemek pişiyor Türkiye'de. Ne Avrupa'sı?
Park yerleri olmuyor. Parkları sevmiyor. Bir de bizim hasta halimizde bakınmıyorlar. Hani iyi bilgileriniz yok yani. Ben memnun değilim.
Park sorunu var. Ne bileyim kaldırım sorunu var. Biraz daha etraf dağınık duruyor bence yani. İnşaat atıkları falan. Biraz daha düzenli olabilir yani. Başka pek şikayetimiz yok. Fiyatlar, ben İstanbul'da da kaldım. Orası daha pahalı. Emirdağ uygun bence. Kimse trafiğe uymuyor kolay. Sağdan giren, soldan giren. Çocuklara önce diyoruz burada arabalar durmaz yaya geçin de yol boş olursa öyle geç diyoruz. Onu tembih ediyoruz çocuğa.
Her türlü sorunu var. Emirdağ sorunu biter mi? Mesela park sorunu şu an, yani turistler de geldiği için park sorunu, ne diyeyim daha, su sorunu, her türlü sorun var. Yani bu park sorununa bir çare bulunması en azından. Ha ben geldim duracak yer bulamadım. Ta nereye attım geldim arabayı.
Emirdağ'ın şimdilik pek sorunu yok. Ya olsa da başkanımız yapıyor yani. Belediye başkanı her şeyi yapıyor yani.
Emirdağ'da şu anda sorun yok, gözükmüyor. Olmasa da işler yürüyor. Biz daha iyiyiz. Her konuda, her konuda. Şu havaya bak, güneşe bak. Her şey doğal, organik. Biz daha iyiyiz.
Emirdağ'ın şu an bir sorunu yok diye düşünüyoruz. Bizce düzgün. Yani böyle bir şey sıkıntımız yok diye düşünüyoruz. Avrupa ile buranın farkı mı? Tabii Avrupa, Avrupa yani. Böyle bir şeyimiz yok. Örnek e, sosyal hayat. Bizim Emirdağ'ımızda şu an öyle bir şey yok ama başkanımız da çalışıyor bu sosyal hayat. Bayağı bir şeyler, bayağı bir yerlere geldiğini düşünüyoruz. Bize sorun sıkıntısız güzel bir sezon geçiriyoruz.
Emirdağ'ın gurbetçisi çok. Hayat çok pahalı. Avrupa'dan bağlı kızım geldiğimiz zaman. Söyleyeceğim bu.
Emirdağ'ın sorunları Adayazı köyünden yetmiş iki tane köy var. Çok hastalık getiren bir mikrop saçıyor. Su akıyor. Bir çözüm bulunmadı. üç senedir dört senedir herkes dile getiriyor, söylüyor. Bir çare bulunmadı. Neden aldırmıyorlar bilmiyorum. Köyün içinden geçilmiyor. En çok büyük sorun bu. Sorunlar başka yok.
Bugün Afyon Postası olarak Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesindeydik. Burada vatandaşlara Emirdağ'ın sorunlarını sorduk. Vatandaşların kimisi otopark eksikliğinden, kimisi trafiğin düzensizliğinden, kimisi çevre kirliliğinden, kimisi ise gurbetçilere uygulanan fiyat tarifelerinden yakındı. Takdir sizlerin.